Seyirci Arif'i neden çok sevdi? Kadın dizisi geçtiğimiz sezon bir kadının hayatla mücadelesini anlatan, bu yüzden de kadın izleyicilerin beğenisini fazlaca kazanmış bir dizi oldu. Öyle ki kadınlar ikinci sezonun başlamasını iple çekiyor. Peki izleyicinin büyük kısmının sevgisini kazanan Arif karakteri kimdir?
Ya üç tane şey var, nasıl taşıyacağım?
Ya Bahar bırakır mısın ya?
Allah Allah.
Ya Allah'ını seversen bir düş yakamdan. Zaten tırtıl kadarsın. Ne valiz taşıması?
Arif karakteri dizide Bahar'ın ev sahibinin oğlu, eğitimli,
Tırtıl mı? Ben tırtıl kadar falan değilim.
Evet, tırtıl kadarsın.
mahallede kahvecilik yapan, geçmişte yaşadığı üzücü olaydan dolayı da kadınlara karşı kalbini kapatmış biridir.
Kızım Bahar.
Buraya kadar her şey tamam. Peki neden seyirci başrolde olmayan, jenerikte ismi ilklerde dahi olmayan bu karakteri Özge Özpirinççi ile başrolü paylaşmasını isteyecek kadar çok sevdi? Öyle ki dizinin afişlerini bile hayal eden oldu. Sebeplerden biri oynadığı rol. Gerçek hayatta neredeyse imkansız olabilecek şekilde eşi ölmüş, iki çocuğuyla ayakta kalmaya çalışan bir kadına ve çocuklarına olan sevgisi. Onlar için her şeyi göze alabilmesi.
Tamam. Bu seferden sonra bana sormadan böyle planlar yapmak yok, tamam mı?
Burada senaristin büyük katkısı var.
Tamam. Anlaştık. Peki. Sana emanetler abi.
Merak etme.
Sağ ol.
İkincisi ve bence en önemlisi rolünü yaparken takındığı gerçekçi tavır. O kadar gerçek duruyor ki sanki tarla başına o mahalleye giden kahveci Arif'i de orada bulacak. Bu kısımda başarı ise bugüne kadar ismini çoğumuzun bilmediği, içeride dizisini izleyenler hariç tabii, aslında ödüllü bir oyuncu olan Feyyaz Duman'a ait. Feyyaz Duman birden fazla sinema filminde oynamış, iki bin on dört yılında Annemin Şarkısı adlı filmle en iyi erkek oyuncu ödülünü almış ödüllü bir oyuncudur. Dizide Bahar karakterine ve Bahar'ın çocuklarına sevgisini, duygularını izleyiciye ekrandan o kadar iyi hissettiriyor ki kadın dizisi izleyicisi Arif karakterini çok sevdi. Kendisi Türk film dizi sektörü için yeni, farklı ve olması gereken bir oyuncu gibi görünüyor. Kadın dizisinin yeni sezonunu ve Arif karakterinin performansını merakla bekleyen izleyici ise onu başka projelerde de görmekten keyif alacağı benziyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.